Ömür boyu sözleşme Muslera'ya ya. Böyle kaleci mi olur ya? Bak on iki yıldır kazanırken kaybederken hep Muslera konuşuyoruz. Ya bugün yine muhteşem görevini yaptı.
Yani bu Muslera'ya Galatasaray için öleceksin desinler düşünmez ya bu herif. Çok değişik bir kaleci.
Türkiye herhalde son otuz yılda gelmiş en iyi kaleci.
Türkiye Cumhuriyeti futbol tarihinin gelmiş geçmiş yerli yabancı dahil olmak üzere en büyük kalecisi Muslera'dır.
Ben kaleci aramam Muslera olduğu sürece. Bak ligin hala en iyi kalecisi.
Nando çok muhteşem bir kurtarış yaptı. Onun, tabii ki ona çok güveniyoruz. Galatasaray tarihinde çok önemli bir yeri var ve bunu her maç gösteriyor.
Bizim kaptan çok iyi kaleci. Vallahi helal olsun.
Muslera'ya teşekkür etmemiz gerekiyor. Buradan teşekkürler Muslera demek istiyorum. Harika kurtarışlar yaptı. Kendisi çok büyük bir oyuncu ve bizi maçta tuttu.
İşim bu, işim demem gerekiyor öncelikle. İşe yaramasına sevindim çünkü iki iki idi ve üç iki yapabildik bunun sayesinde. Tabii iki golü yemek istemezdim fakat iki sıfır, üç sıfır olmayacaksa eğer de ben işimi yerine getirdim ve sonunda üç puanı veya bir sonraki seviye için bir avantajı yakalamış olduk.
Muslera, Muslera, Muslera! Fernando Muslera!